Bizim babamızın babaannesinin ismiymiş bura.
Öyle mi?
Çok güzel bir hanımıymış yani.
Adı Şahsenem'miş.
Adı Şahsenem'miş. Konakta düğüne gitmiş babaannemiz. Delikanlılar duvarı yıkmış. Şahsenem teyzeye bakak diye. Öyle güzelmiş.
Allah Allah. Ve buranın adı da onun isminden kaynaklanıyor.
Buranın ismi de onun ismi.
Evet.
Şimdi Şahsenem'in ismi de onun ismi.
Evet, evet. Peki e, nasıldı buraların eski halini biraz hatırlatır mısınız?
Eski hali çok güzeldi. Bülbüller öter, pırıl pırıl sular akar.
Evet, bugün de akıyor değil mi?
Öyle gene akıyor da şimdi eskiden daha güzeldi.
<laughs>
Buraları bozdular. Kaya kırdılar, bilmem ne ettiler. Eski doğallığını bozdular da eskiden daha güzeldi.
Peki burada bir e, Şahsenem bülbülü varmış. E, sabahlara kadar ötermiş derler. Doğru mu ya da bugün bugün var mı?
Öter gene öter.
Bugün de var mı?
Var var, şimdi o bizim kavakları kestiler, hiç bülbül ötmedi. Şimdi yeni o pijler büyüdü ya, gene de ötüyor, şimdi ötüyor, bülbüller ötüyor.
Peki e, şunu sorayım size. E, bu e, Şahsenem bülbülü e, bu hasgül açıldığı zaman mı öter genelde?
Evet, evet, hasgüller açınca bülbüller şafağla öterler.
Evet, evet.
Şafakla öterler, bizim evden öyle güzel duyulur ki.
Evet. Peki sizin çocukluğunuzda buralarda şeyler, e, ördekler, kazlar var mıydı? Ben gelirken suda ördekler gördüm.
Vardı, vardı, çok ördekler, kazlar çoğdu, her şey çoğdu. Şimdi bir şey kalmadı, sular kirlendi.
Evet.
Sular da kirlendi, adamlar da, bir şey de havasları kalmamış adamların da. Yapmıyor ördekte, kazda böyle bir şeyler yapmıyorlar.
Evet.
Çoğdu.
Sizin çocukluğunuz mu burada buralarda geçti?
Burada çocukluğumuz da burada, büyüklüğümüz de burada.
Şimdi de buradayız diyorsun.
Şimdi de buradayız.
<laughs> Evet, evet, evet.
Çocukken de buradaydık, şimdi de buradayız.
Buralarda bir şey vardı değil mi? Bir de Dilek e, Pınarı mı? Dilek Çeşmesi.
Şura, Dilek Pınarı diye hani havuz böyle taşı çöpün arasına kıstırırlar, atarlar dinelirse dileğimiz tuttu derlerdi, yatarsa tutmadı derlerdi eskiden.
Evet.
Dilek dilerlerdi gelir de. Öyle bir şey yok da yani.
Evet. İnanış yani.
He, öyle işte.
Halkın bir inanışı.